Milyonlarca emekli gözünü kulağını hükümetin açıklayacağı zamlı maaşlara çevirdi. Emekli maaşlarına ek zam konusunda yeni bir kritik tarih verildi. Özellikle bu hafta yapılacak olan kabine toplantısı emekli maaşlarında yapılacak artış için son derece önemli. Herkesin gözü kulağı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklayıcı ve rakamlardan. Üstelik bayram ikramiyesi zammının da bu hafta belli olması bekleniyor. Peki, emekli maaşlarına ek zam gelecek mi? Emekli maaşları ne kadar olacak? S S K Bağkur memur emeklisin vatandaşın uzun süreden beri gözlük kulağı emekli maaşlarına yapılacak olan ara zamda. Bir süredir maaşlara artış yapılacağı konuşuluyor. Emekli maaş zammı için rakamlar da ortaya çıkmaya başladı. Yılbaşında yüzde otuz zam alan emekliler ne yazık ki hayat şartlarının her geçen gün daha da zorlaşması, ekonominin kötüye gitmesi nedeniyle ay sonunu getiremiyor. Bu sebeple de emekli maaşlarına yapılacak olan en az zam oranının yüzde otuz olacağı iddia ediliyor. Bu hafta yapılacak olan kritik Bakanlar Kurulu toplantısında emekli maaşlarına zam konusunun da masaya geleceği tahmin ediliyor. Özellikle Kahramanmaraş'ta yaşanan deprem felaketinin Türkiye ekonomisine etkisi geçtiğimiz günlerde açıklanmıştı. Bu sebeple zam ileri bir tarihe ertelenebilir. Ancak yaklaşan genel seçimler öncesinde hükümet bir sürpriz de yapabilir. Gelen ilk bilgilere göre emekli maaşlarına yüzde otuz daha artış yapılacak ve bu yıl emeklinin aldığı toplam zam oranı yüzde altmış olacak.